Orta Doğu'da sıcak dakikalar yaşanıyor. İran ve İsrail saldırılarını gece boyunca sürdürdü. İsrail'in Hayfa şehrinde bulunan bir petrol deposu hedef alındı. İsrail ise misilleme olarak Tahran'daki petrol deposunu vurarak karşılık verdi. İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının ardından süreç peş peşe yapılan saldırılara evrilmiş durumda. İsrail'in İran'a yönelik on üç Haziran'da başlattığı yükselen aslan saldırısı ve İran'ın misillemesi devam ediyor. İran'ın füzeleri gece boyunca tek tek Tel Aviv'e isabet etti. İran'da İsrail'e yönelik Gerçek Vaat üç ismini verdiği saldırı başlattı. Dronların yanı sıra yüzlerce balistik füzenin fırlatıldığı saldırıda Tel Aviv'de patlamalar yaşandı. Bat Yam kentinde üç kişi hayatını kaybetti. Bat Yam ve Rehovot'ta onlarca kişi yaralandı. Bazı füzeler İsrail'in hava savunma sistemi demir kubbeyi aştı ve patlamalara neden oldu. İsrail yakın zamanda İran tarafından fırlatılacak yaklaşık elli yetmiş füze tespit etti. İsrail'in İran'ın nükleer programını ortadan kaldırmak için İran'a karşı savaşa katılmasını istediği ancak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bunu kabul etmediği öne sürüldü. Axios haber sitesinde konuşan iki İsrailli yetkiliye göre İsrail İran'a saldırılarında Amerika'dan katılmasını istedi. İsrail'in dağın içine veya yerin altına inşa edilmiş İran'ın Fordow uranyum zenginleştirme tesisini yok etmek için gereken sığınak delici bombalara ve bombardıman uçaklarına sahip olmadığı için Amerika'dan yardım istediği iddia edildi. Ancak Trump yönetiminin şimdiye kadar İsrail'in operasyonundan kendini uzak tutmaya çalıştığı, İran'da tek bir tesisini dahi direkt bombalamak için saldırmasının Amerika'yı doğrudan savaşın içine çekeceği endişesiyle bunu şu an dikkate almadığı savunuldu. Diğer yandan İsrailli bir yetkilinin Trump'ın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşmesinde gerekirse bunu yapabileceğini söylediği iddia edilerek İsrail'in Trump'ın bu talebi kabul etmesini umduğu ileri sürüldü. İran'ın İsrail'e gece boyunca yaptığı misilleme saldırılarında Tel Aviv yakınlarında Bat Yam şehrinde on dört katlı bir binaya füze isabet etmesi sonucu üç kişinin öldüğü, altmış beş kişinin yaralandığı belirtildi. Tel Aviv isabet eden füzelerin etkisinden sonra bir kez daha sabaha enkaz görüntüleriyle uyandı.